Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
Ve kayıt. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yiğit. Yanımda Burak var. Master Builders oynayacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk abi. <clears throat>
Evet, bugün Master Builders oynuyoruz Burak'la.
Aynen abi.
E ne yapıyoruz abi bugün?
Ee, sinema.
Sinema derken biraz saçma bir şey olacak.
Ee, güzel yaparız ya. Şey bir şey diyeceğim. Ee, neydi onun ismi? Şu an gece çekiyoruz arkadaşlar videoyu.
Evet, gece
<laughs> Yiğit, Yiğit'i uyanık buldum, hemen çekelim dedim.
iki buçuk suları falan.
Aynen. Bir de şey e, iki, iki oyun çekeceğiz, sadece bir oyun değil. Arada keseriz videoyu.
Aynen.
Ne alayım abi ben de? Şimdi sinema için Union alalım ya. Ben genellikle Union yapıyorum ben şey.
Ya ben kille yapıyorum ya.
Kilt de olur aslında mantıklı. Merdiven diyelim. Tamam, ben lazım olan şeyleri aldım şimdi.
Abi biraz saçma bir şey olacak ama Burak inşallah düzgün olur.
İnşallah kanka.
Videolarımızın devamı da gelecek. Tabi Master Builders Survivor serimiz var.
Yani daha yeni serilerle çekeceğiz zaten. Ben yarın, yarın mesela e, şeye başlayacağım. Rocket League'e başlayacağım. Çok eğlenceli bir oyun. Yiğit de alacak.
Evet.
Yiğit'le beraber artık takılırız onda.
Doğukan da bizimle olacak ileriki videolarda tabi.
Aynen. Doğ- Doğukan'a da hediye atarız. Rocket, Rocket şey, Rocket League'e. Beraber çekeriz onlarla. Abi ben çok güzel bir şey yaptım yalnız ya.
Ama ben daha perdesini hani per, perdesini per,
Aslında daha doğrusu bu Master Builders abi. Bu Master Builders değil daha doğrusu bu şey Build Battle.
evet.
Master Builders'ın şey yapıyorlar yani. Ee, olan bir şeyi hafızasında tutup yine aynı şeyi yapıyorlar. Burada ise
Biraz daha takla durum farklı yani.
şeyler yani biraz daha da değişik durum. Burada e, kendi kafanıza göre yaratıyorsunuz ama belirli bir şey var, onu yapıyorsunuz. Kanka ben bizim buradaki şey yapıyorum. Sinemayı yapıyorum.
Buradaki mi?
Ha, aynen.
Evet arkadaşlar, Kastamonu'da çok deli sinemalar var. yirmi otuz tane.
Ya, ye- yer, geçen gün bir gittik abi. Yerleri şey kola dökmüşler, ayağım yapışabiliyor oldu.
Abi zaten bir tanesinin ortasında direkt var. Direkt var sinemada.
Aynen.
Şu an markasını vermiyorum.
Aynen. Reklam olmasın. Sonra ban yeriz. <laughs>
Banyoya çık falan.
Hmm, dur. Dur. Al şunu abi.
İki dakika kaldı abi.
Ben yaptım kanka, neredeyse az bir şey kaldı benim.
Senin çok büyük mü böyle?
Yok yani. İşte nasıl desem, ee, şöyle diyebilirim. Hani ekonomik boyutta oldu. Peki.
Ben valla çok değişik bir şey yapıyorum da. İnşallah yetişir.
Şimdi ya benim koltuklar biraz yoğun zorlaştırdı benim şu an işi.
Ben de koltuklarla uğraşıyorum şimdi.
Ama güzel oldu yani.
Aynen.
Ya arkadaşlar benim e, şu an e, mikrofonum olmadığı için ben videolarda iyi yardımcı olamıyorum çok. Yiğit çekiyor şu anlık. Beraber çekeceğiz. Çünkü hani kulaklık benim şeye gitti. Garantiye gitti abi. Senelerdir gelmiyor garantiden. Bir ay oldu artık hani isyan edeceğim. Ben
Aynen Burak. Bayağıdır yok sen zaten.
aynen bir aydır mikrofon yine otuz beş lira verdim abi. Hiçbir şey yok kulaklığın, çok tertemizdi. Sol kulaktan ses vermiyor yani. Yani rezalet bir durum. Hani bir aydır hani en az yirmi bir iş günü, en fazla da otuz iş günü içinde gelirdiler. Hala ses soluk yok. yirmi yedi güne yakın, hatta yirmi sekiz yirmi dokuz güne yakın gün sayısı oldu artık. Yani sıkılmaya başladım. Yani artık otuzuncu günde de gidip gelmezse artık yani ben yenisini isteyeceğim burada. Hani bu kadar geciktirmelerin bir manası yok.
Evet. O da gel gelir.
Yani şu an isyan ediyorum.
Hani gelir, onda sıkıntı olmaz.
Abi süre. Süre, süre. Süre.
Abi bitti herhalde benim bu.
Hop yetişti. Vallahi yetiştirdim ha. Çok güzel yaptım yalnız bir görsen.
Aa vallahi benim de değişik bir şeyler oldu.
Ah, bakalım.
Oo.
Yani, tırt bence ya bu.
Ama bence adamın fikri iyi. O yüzden ben regular verdim ya.
İyi tamam hadi kulağına vereyim hadi.
Niye? Çünkü camı falan güzel yapmış.
Hadi.
Koltuklar da, koltuklar saçma olmuş.
Aynen mantıklı bir düşünce. Evet.
Bu kimin?
Bu yine yani kötü yapmış koltuk şimdi merdiven koyabilirdi.
Aynen araba. Aynen.
Ha, bu yarım yapmış abi. Buna ben şey, kötüsünü vereceğim yani. Şöyle çük gibi bir şey yapmış tabii tabii. <laughs> Neyse.
Ya.
Tabii.
Bence ya idare eder desem de perdeyi falan beğendim.
Ben mal verdim ben ya.
Perdenin fikri iyi.
Ben de böyle yaptım partiyi.
Aynen.
Mantıklı yani. Böyle kırmızı, siyah, beyaz.
Şey, şey falan yapmış baksana şuraya da değişik.
Değil mi? Çük gibi bir şey yaptı.
Hani ya şey o gibi değil de gösterme hani şey var ya buradan yansıtan projek, projektörü de yapmış oraya.
<laughs> Hiç tam tam. Project. Yani. E şurası kötü olmuş. Bu nasıl bir kapı ya? Güzel aslında. Mantıklı bir düşünce ama.
Bu kim?
Oo, bu güzel olmuş. Böyle şey gibi.
Oo.
Yani özel sinema gibi hani iki üç kişilik bir yer gibi.
Hani adamın fikri güzel ama.
Ben regular vereceğim abi.
Ben de öyle verdim ya. Adamın fikri güzel ama.
Aynen. Ya bu ne ya? Ya,
Ya bunlar bunları hiç sevmiyorum ben böyle aradan böyle yapıyorum.
ya böyle yapacaksanız girmeyin. Yani. Uğraşmışım ya. Onu da merak ediyorum.
Bir tane koyu bırak madem yapacağım böyle bir şey.
Gerçekten. Hayır, yapacak, niye böyle yapacaksın?
Ya,
Niye giriyorsun? Ama bak bu güzel olmuş mesela.
abi koltukları saçma bir şey yapıyorlar ya.
Aynen. Bundan koltuk mu olur ya? Kiremitten.
Abi hakikaten çok tipsiz oldu. Ayak gibi koltuk yapıyorlar.
Hani oyunda aslında yünden yapılabilir ama yünün merdiveni olmadığı için daha çok. Bak bu da iyi düşünülmüş ama siyah, siyah ekran olmaz abi.
Orada regular verdim.
Neden? Çünkü siyah ekrana siyah veremez.
Abi, abi bu siyah ekran hatası vermiş bence.
<laughs> Normalde hani beyaz ekrana veriyorsun, hani siyah ekran da gözükmez. Bu da iki tane tablo koymuş, helal olsun koca yürekli adam.
Adamlar şuraya neyle çıkıyorlar acaba? Survivor parkur gibi olmuş.
Allah bu nasıl bir koltuk bu?
Burada regular verdim.
Neyse ben bunun en kötüsünü verdim abi bana.
Ben regular verdim yani. Ha bu seninki mi?
Güzel mi? Aynen.
Oo. Abi ben buna Legendary'e veriyorum yani. En iyi fikir bence şunlardan.
Eyvallah. Hemen birbirimize böyle legendary vereceğiz de. Hani iyi.
Şu, abi şunlar, şunlar falan müthiş olmuş ha.
Aynen mısır şeyli işte mısır koymak için ya da şey.
Abi bu da benimki.
Baba yapmış. Oha lan çok güzel. Oturakları çok güzel yapmış. Şunlar şey mi? Kil mi bunlar?
Ha.
Abi çok, çok güzel olmuş lan. Görüntüsü falan.
Böyle.
Yani kuma yakın rengi var ya hani beyaz gibi bir şey.
Ha.
Aa sana puan vermeyi unuttum ya konuşuyorum diye. Neyse.
Abi artık sen yapacaksın hiç.
Bu ne ya? <clears throat> Zombi mombi koymuş ya kötü bu. Ya elime Legendary'yi almışım vermeyi unuttum ya lanet olsun kusura bakma.
Abi artık yapacak bir şey yok. Biz veriyoruz sana yani.
Tamam tamam. Bir dahakine söz.
Bu neymiş lan?
Bu ne oğlum? En kötüsünü ver.
Aynen ben de bu. Bunun bir şey yok zaten. Büyük ihtimal sen birinci olacaksın ya.
Yok ya almam bence.
Ya bu da bitmemiş.
Ya ben regular veririm ben ya.
Ya şu, bak şu perdenin olduğu mantık güzel.
Arkasına yapacakmış.
Şurası güzel.
Aynen güzel, güzel düşünülmüş burası da. Yarım kalmış adam yani geliştirememiş mi zaman mı yetmiş anlamadım da. Yani düşünce güzel. Yapı yok.
Arkadaşlar lütfen be, izlediğiniz yani videoyu izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğenmeyi atmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz çünkü yani hiç sorun değil. Yani sorunlarınızı da yorumda belirtirseniz arkadaşlar sorunları daha çok düzeltmeye, tersini yapmaya çalışırız.
Çalışacağız.
Her zaman sizin önceliğiniz ve kazandım.
Ve her her zaman olduğu gibi Burak King kazanıyor, evet.
Aynen. İlk de her zaman oynadığım zaman genellikle kazanıyorum.
Burak evet. Yine sen kazandın.
Aynen.
Duygularını alayım Burak. Evet, evet arkadaşlar, yanımızda Burak var.
Mükemmel bir atlayış.
Evet, Burak, Burak, Burak Bey geliyor.
<laughs> Tamam kanka sen videoyu durdur abi.
Geliyor ve
Biz ikinci bölüme, ikinci oyuna geçelim. Geliyoruz.
evet arkadaşlar, geri döndük. Boş bir server girdik ona Burak'la.
Evet arkadaşlar yine birinci olacağız, hadi bakalım. Yiğit bu kez kanka. Ee, onu vermeyi unutmayacağım söz, kusura bakma.
Evet, Burak hep birinci oluyor zaten, bana da olamıyorum falan. Neyin adam oy vermiyormuş, evet onu da anladık.
<laughs>
<laughs>
Neyse o değil de. Sıkıntı yok arkadaşlar yani, e, biz, size bir şey diyeyim mi? Şimdi bizim şu an oynadığımız güzel bir Egg Wars server var arkadaşlar. Ama server hmm, nasıl desem, hani serverda insan az ama server özellikleri çok güzel. Tek şu kötü özelliği var. Demiri çok yavaş atıyor. Yani ilk seviyede çok yavaş atıyor yani. Ee, işte iyi bildiğiniz güzel level generator'larına level atlatmalı.
Ne yapıyoruz abi?
Bir dakika bir bakayım. Fontaine ne ben bilmiyorum ya. Bağ herhalde ama.
Yo, mountain var.
Tamam. Dur.
Farklı bir şey çıkacak şu anda.
Daha işte kanka.
Dağ mı yapıyoruz?
Vay, Fontaine, Fontaine pardon. Ben Mountain yaz.
Ha, ben...
Çeşme, çeşme, çeşme. Abi çok güzel çeşme yapacağım.
Oo, fışkı, fışkı. Ben de fışkı yaparım. Çok güzel fışkı yaparım.
Aynen aynen.
Belediyede çalışıyorum. <laughs>
<laughs>
Fışkı yapıp su koymayı unutan koca yürekli.
Ya şeyde Ankara'da bir video paylaşmışlar, gördün mü? Hani adam şey yapıyor.
Ne?
Alt geçitten geçiyor, üstüne su dam, su yağıyor hep böyle. Delik var.
Bilmiyorum ki. Basit, basit oluyor lan çeşme.
Aynı şey. Aynen.
Aa, fail.
Çok güzel bir şey hayal ediyorum da zaman yetişecek mi onu merak ediyorum gerçekten.
İnşallah olur abi bu sefer. Aa, oldu. Oluyor değil mi? Galiba.
Su.
Şunu biraz daha uzatmamız lazım.
Hmm. Nasıl yapacağız? Dur.
Sen ne yapıyorsun? Fışkiye mi yapıyorsun?
Aynen kanka. Dur şimdi şunları kıralım bir. En mantıklısı o olacak. Şöyle olmuyor o zaman. Şu suyu kapatalım ya.
Abi çok zor ya.
Bu biraz zor ya. Dur bakalım. Şuraya bakalım. Sadece çeşme yapacağım galiba.
Aa dur şey biliyorlar ya. Kar olma. Olur. Olur.
Abi benim aklımdaki fikir çok güzeldi de işlemedi ya.
Benim de.
Benim fikir muhteşemdi aklımda.
Su, su olayı sıkıntı abi.
Aynen su çok fena taşıyor ya.
Biraz daha şöyle çek.
Çok güzel bir şey yaptım şu an. Uyguluyorum. O şuralara koymayacağız o zaman. Şöyle. Oo.
Bakalım. Aynen oldu mu?
Abi lanet olsun.
Lanet olsun bu
Su yine taştı ya. Nasıl taşıyor acaba? Çok merak ettim şu an.
Aa, çok ilginç bir şey oldu lan.
Şimdi bunu taşmamız lazım. Tamam. Yine buradan da kattığımız zaman. Tamam, çok güzel bir şey yaptım. Hadi yetişir inşallah. Şöyle bir suyu dolduralım.
Çok güzel bir şey yaptım.
Ben de çok ilginç bir şey yaptım. Yetişmedi ya.
Bu ne abi şimdi?
Ya bu idare eder.
Abi, mala ya bence. Bence uyumamış bu.
Ben regular veriyorum abi. Benimkinden güzel ya bu. Ben yapamıyorum biraz.
Benim yaptığım çok güzel oldu ama en başta biraz sıkıntı.
Abi bence e, bu Build Battle'ı senin çekmen lazım biraz.
Ha?
Build Battle'ı senden izlememiz lazım.
Aynen.
Çünkü yani sen daha birinci falan oluyorsun böyle değil.
Olsun kanka, boş ver, ne olacak aynı şey. Biraz hani bu işle ilgili şeyler bilsem yapmak çok rahat olacak da benim için.
Ya tecrübe istiyor biraz da Battle değil mi?
Bilmiyorum. Yani biraz hani şey blokları nasıl kullanabileceğin, suyun nereye gideceğini. Mesela şimdi suyun nereye gideceğini bilseydim orada zaman kaybedecektim. iki dakikaya yakın zaman kaybettim. O su çok işte sonra düzelttim.
Aynen abi.
Çok güzel bir şekilde düzelttim.
O burada niye çok vakit şey yapıyor lan?
En azından çok olmuş mu kanka?
Evet.
Ekonomik yani şuraya bir tane daha bir şey merdiven koymayı unuttum ya. Ay, koyamadım daha doğrusu, zaman yetmedi. Olmuş mu?
Güzel de bitmemiş.
Yo, bitti bitti. Tek ş- yani bu kadar yani işte. Bu kadar oldu.
Cins lan.
Şey vermeyi unuttun mu?
Ne bu ne? Ne?
He?
T P. Yok lan verdim ben sana. Her zaman veriyorum sana.
İyi tamam, ben de vereceğim şimdi. Ya abi işte boş bırakmış A F K demek.
Bu ne ya böyle? Aa bu benimki.
Senin hemen Legendary'e çakıyorum. Ama güzel. Allah, neresi kötü?
Ha bir üstünü falan daha çok şekil bir şey yapacağım.
Aynen aynen. Üstü belli zaten. Baksana şurası orantısı olmuş.
Hı.
Yapacak mısın demek.
Biraz uğraştım yani. Ya şundan iyi. Yani.
Yani ben regular vereyim ya.
Da güzel aslında. Hani bunda da bir şekil var.
En azından çeşme yapmış.
Oo.
Yani çeşme yapmayanlar da var.
Aynen. Evet bak. Bu bu ne lan bu lan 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 çıkamadım ha.
Bu ne oğlum? Ee,
Ya abi hakikaten kötü abi.
ben de regular yani malı çaktım yani mal.
Hayır şu, şu mantığı iyi. Madem bunu yapıyorsun. Böyle buradan çıkartıyorsun.
Bir şey diyeceğim. Kanka bir şey diyeceğim.
Ağaçtan niye yapıyorsun? Ha, o abi olmamış.
Arkadaşlar yani daha demin, daha demin de bahsettiğim gibi hani bildiğiniz güzel Türk serverı olmaz. Yani Türk serverlarında çok çocuk oluyor. Yabancı bildiğiniz güzel generatorları yükseltilebilen, çok zor olmayan, çünkü hani benim oynadığımda mesela çok zor.
Aynen abi.
O güzel olmuş.
Bunları acaba <laughs> Gitti.
Ancak Evet aynen. Neyse işte hani güzel generatorları atlat, level atlattırabilir. Yani mesela hızlı atacak demirleri. Güzel Egg Wars server, yani insan da çok olan Egg Wars server biliyorsanız eğer yorumlarda bahsederseniz çok mutlu olurum.
Oo. Abi bu müthiş olmuş.
Ee, bir de arkadaşlar böyle eğer hani videomuzu çok beğendiyseniz arkadaşlarınızı falan davet edebilirsiniz. Başka videoların altına da yorum yapabilirsiniz kanalımıza.
Abi o değil de bunlar çok ya müthiş yapmışlar ya.
Ben bunu kötü verdim vallahi, güzel değil bence.
Uğraşmış oğlum adam, şuraya bak.
Yani benim yaptığım şey olsaydı benim yaptığım çok güzel bir şeydi böyle.
Abi bu mesela yok yani anladın mı? Aynen.
Abi benim yapacağım da zaman kaybetmeseydim ben daha çok güzel bir şey yapacaktım.
Bu da çok.
Daha bayağı büyük bir şey yapacaktım bu çeşme. Tırt oldu.
Aynen. Biraz fail.
Biraz fail, bir azıcık da kar topu oldu sana. Fake top.
Kartopunu kim oynuyor lan? Lan, lan atma lan topu. Lanet olsun bu hayat. Değil mi bu videoyu?
He.
Çocuklar için videosu.
Reis. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok seviyorum.
Allah'ım terbiyesiz.
Kanka su fetişi yapıyorum ben.
Aha üçüncü oldum. Azza.
O ikinci oldum lan, ne üçüncüsü? Ha, üçüncü oldum doğru.
Üçüncüyüm üçüncü.
Oha la, bana o kadar puan vermiş. Yine güzel olmuş kanka seninki.
Aynen üçüncü oldum.
Kaç dakika oldu kanka video?
yirmi.
yirmi mi oldu?
Ha?
Oha. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı asla ve asla unutmayın. Teşekkür ediyoruz. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.